Çocuklarım merhaba. Bugün fen dersinden bir şeyler anlatacağım size. Bu haftanın konusu. Zaten geçen biz biraz fende ve sosyalde önde olduğumuz için rahatız o konuda. Matematikte birazcık zorlanırız okula döndüğümüz zaman. Ama olsun, yaparız, hallederiz. Yeter ki bugünler geçsin. Fende bu haftanın konusu zaten biz bunları görmüştük. Birkaç not daha alalım defterimize istiyorum. Uygun aydınlatma. Hatırlıyorsunuz zaten ortamı gereği kadar aydınlatmaya uygun aydınlatma denir. Ne fazla ne eksik aydınlatmamız gerekir ortamı. Hem göz sağlığımız için hem tasarruf için yeterince aydınlatmak bizim için önemli. Uygun aydınlatma nasıl olmalıdır? Doğru ampul kullanmaya dikkat etmeliyiz. Doğru ampul kullanmak derken neleri kastettiğimizi az çok biliyorsunuz. Ortamın büyüklüğü, ampulün tasarruflu olması, bunlar önemli ampul seçiminde. Aydınlatma yaparken aydınlatmanın aşağı yönlü olmasına mutlaka dikkat etmeliyiz. Doğru olan şekli ve yanlış olanı size gösterdim. Doğru olan da gördüğünüz gibi üst tarafı kapalı, ışığın yönü sadece aşağıya doğru verilmiş. Yanlış olan da ise ışığın her tarafı açık ve odanın ya da mekanın her yerine yayılıyor gördüğünüz gibi. Bu doğru bir aydınlatma yöntemi değil. Ortamın büyüklüğüne göre aydınlatma önemli dedik. Küçük bir ortama çok yüksek şiddetli bir ampul kullanmamalıyız. Ya da büyük bir ortama çok düşük şiddetli bir ampul kullanmamamız gerekiyor. Bunlar önemli. Işık kaynağının doğrudan göze gelmemesi gerekiyor. Doğrudan gözümüzün önünde bir ışık kaynağı olursa göz sağlığımız bozulur. Bunu biliyorsunuz zaten. Uzun süre bilgisayar, telefon, tablet gibi ışık kaynakları göze zarar verebilir. Özellikle karanlık ortamda bilgisayara, telefona, tablete bakmak göz sağlığınızı çok olumsuz yönde etkileyecektir. 20 dakikadan fazla bakmamaya gayret edin. Ara verin bakarken. Aşırı aydınlatılmış ortam gözünüze zarar verir. Bunu da biliyorsunuz zaten. Ders çalışırken, masada kitap okurken uygun aydınlatma sol yandan olmalıdır. Buna dikkat ediyorsunuz. Eğer bir masa lambası kullanıyorsanız mutlaka onu size soldan gelecek şekilde konumlandırmanız gerekiyor. En sağlıklı okuma bu şekilde oluyor. Aynı şekilde yatağınızda kitap okurken de ya da farklı aktivite yaparken de ışığın size sol taraftan gelmesi sizin göz sağlığınız için en faydalı olanı, en yararlı olanı. Buna dikkat edin. Peki biz enerji israfını önlemek için neler yapmalıyız? Ev, okul ve benzeri yerlerde gereksiz yanan lambaları mutlaka söndürmeliyiz. Zaten biz sınıfımızda da gereksiz olduğu zaman lambaları sık sık söndürüyorduk. Evinizde de böyle yaptığınıza eminim ben.
Tasarruflu lambalar kullanmalıyız. Zaten satılırken üzerinde, kutuların üzerinde ampullerin yazıyor tasarruflu ampul diye. Onları almaya özen göstermeliyiz. Park, bahçe, yol ve kaldırımların ışıklandırmasında kullanılan lambaların yönlerini doğru ayarlamalıyız. Tabii bunu biz yapamıyoruz. Belediye çalışanları yapıyor. Ama onları eğer doğru şekilde konumlanmayan lambalar konusunda uyarabiliriz. Mağaza ve dükkanlarda gereksiz ışık kullanımından kaçınmalıyız. Bu da önemli. Mağaza çalışanlarını çok fazla ışıklı ortamlarda çalışıyorlarsa onları uyarabilirsiniz uygun bir dille. Ve son olarak binalarımızın girişini ve merdivenlerini aydınlatmak için tasarruflu ve sensörlü lambalar kullanmalıyız. Biliyorsunuz sensörlü lambalar süreyle çalışıyor ve bizim hareketimize göre yanıyor. En önemli tasarruf kaynaklarından biri de sensörlü lambalar. Biz merdivenden indikçe ya da çıktıkça onlar da yanıyor veya sönüyor. Böylece tasarruf sağlamış oluyoruz. Böylece hem aile bütçesine hem de ülke ekonomimize katkı sağlıyoruz çocuklar, biliyorsunuz. Ve ödeviniz: gelecekte kullanabileceğimiz bir aydınlatma aracı tasarla. Buna benzer bir şey yapmıştık. Ama bu notları defterinize yazdıktan sonra şöyle güzel bir aydınlatma aracı çizin istiyorum bana. Notlarınızın altına, fen defterinize ve bu aydınlatma aracının nasıl çalıştığını, bize nasıl fayda sağladığını anlatırsanız çok sevinirim. Resimlerini de bekliyorum. Şöyle güzel, yaratıcı şeyler bekliyorum sizden. Hadi kolay gelsin.